Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüz gibi Minecraft oynayacağız. Ee, bu bölümde size bir sürprizim var arkadaşlar. Bir dakika beklerseniz oyunun sesini açacağım da. Aynen. Çok da açmayalım ya. Aynen, güzel böyle. Arkadaşlar ee, izlediğiniz üzere tabi geçen bölümü izlediyseniz geçen bölümde hayvan beslemiştik. Hayvan yaptık yani, tavuk yaptık, inek yaptık. Şimdi de size bir sürprizim var arkadaşlar. Ee, artık gökyüzüne çıkıp yer yer altına yerleşeceğiz. Yer altına ev yapmıştım ben. İki kişilik oynamıştık biz bu yer altını yapınca. Hop, kapıyı kapatmayı unuttuk. Ee, iki kişilik oynadım arkadaşlar. Şimdi arkadaşım tabi e, bağlantısı koptu. O bu bölümde olamayacak. Ama geçen e, tabi bölümlere de bazı bölümleri de onu da ekleyeceğim. Diyeceğim ama bunlar ne oldu lan? Çıktı mı? Hah. Tamam. Ee, evet arkadaşlar, işte evimiz, yer altına yerleşmiştim ben. Şöyle bir ev var. Bayağı bir büyük evimiz yani.
Sen orada. Ha, otur otur.
Ee, arkadaşlar bayağı bir büyük. Daha demin annem geldi arkadaşlar. Ee, bana ben bir yere gideceğim de dedim, yani bir yarım saatim falan var. Yani dedim gitmeden önce şu videoyu çekeyim de bayağı zaman oldu. Arkadaşlar artık Grand Truck Simülatörü atmayacağım ya. Atmayacağım artık, yani güzel değil. Arkadaşlar yorumlara şey yazsanız güzel olur. Abi e, yer altına devam et. Yer altı güzel, yer altına yerleş derseniz yer altında artık devam edeceğim. Abi yok e, dışarıda çık, dışarısı daha da güzel derseniz dışarıda geçince artık. Ben bayağı buraları böyle arkadaşlarla bir arkadaşlarla birlikte bayağı bir gezdik. Evet, şurada bir lav var. Aa, yanıyorum, yanıyorum lan lan yanıyorum. Benim <laughs> adamı hiç görmeyin arkadaşlar. Benim adam inek kafa. İsterseniz şimdi göstereyim. Ee, bir dakika bekleyin, şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi inek kafa var. Ee, kare içinde zaten. İşte o benim adamım. Böyle bir komik bir şey seçeyim dedim. Ben onu seçtim. Baya güzel şeyler var. Oo, domuz kafa da var. Ama ben inek kafa seçtim. <laughs> Zombi falan var. Güzel. Ee, ben bununla geçin. Ben bununla oynayacağım artık. Karakter bu. Ee, şimdi oyuna gireceğim arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, e, işte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle arkaya gidelim. Devam edelim.
<coughs> Ay. Pardon arkadaşlar. Kassam mı diye düşünüyorum da. Şuraya bir su dökeyim bakalım. Aa, blok koyuyor. Bu blok koyuyor lan. Lan ne oldu? Aa, ışık gitti. Işıklandıralım hemen. Koysana abicim şuraya lan. Ha, şu var. Lan. Ee, evet güzel. Bu bölümde size yer altını biraz gezdireceğim arkadaşlar. Şöyle ışıklandırma koyalım. Şöyle bir evimize çıkalım ya. Ben eve pek yani neler koyacağım tam bilmiyorum yani. Ne koysam diye düşünüyorum. Bütün her şeyini koydum yani, biraz güzelleştirdim. Halı koydum. İki kişilik tabi arkadaşlar o zaman. İki tane yatak var. Ulan ne oynuyorduk biz o zaman ya. Ee, hop ne oldu lan, buraya yağmur geliyor. Aa. Aa ne oldu? Bura ne lan? Aa, burayı ben açmıştım değil mi? Aa, akşam oldu, yatalım. O zaman yatalım. Burayı ben açmıştım aynen ya. Ulan. Oraya şey yapacağım arkadaşlar. Hava duruma bakma yeri yapacağım. Cam koyacağım oralara. Çok güzel bir şey yapacağım. Evet yatalım. Aa, şimdi gündüz oldu diyeceğim de. Ne oldu lan? Oo, takıldık mı? Ha, yukarı yukarısı biraz biraz zor geldi bize. Aynen. Şöyle biraz açacağım. Şuraya da şunu koyayım, tamam. Tamam değil mi? Şuraya çıkınca şöyle inebiliriz, aynen güzel. Şimdi gidelim şurayı bir halledelim. Şurası mıydı? Evet şurasıydı. Şuraları bir ışıklandırmamızı koyalım.
Hava güneşli şu an. Evet arkadaşlar, hava güneşli. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Cam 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 nerede cam? Ee, küpten mi yapayım? Bir şunu bir deneyeyim. Yok ya. Küpten koyayım arkadaşlar. Aynen böyle. Şöyle bir yerden bakalım. Evet, güzel. Aynen, çok güzel oldu. Artık hava durumunu buradan anlayabiliriz arkadaşlar. Ya şunu kaldırsak mı diye düşünüyorum da. Şunu kaldır ya. Aynen böyle de olur. Şuraya geldik mi, şuradan baktık mı hava durumu belli. Güzel. Şimdi ne yapalım? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Şöyle bir dışarı çıkalım. Hatta yeryüzüne çıkalım arkadaşlar. Yeryüzünde bir hayvanlarımıza bakalım. Bakalım hayvanlar ne alemde. Bakmıştık zaten videonun, videoyu başlattığımda oradaydık da. Bakalım tavuklar yumurta yaptı mı? Şuradan şöyle yukarı çıkalım. Lan. Çık yukarı. Aynen. Aa, dur ya, ben nereye gidiyorum? Kafam. Yapmışlar mı bunlar yumurta? Yapmamışlar. Var. Aa, evet. Biraz şöyle bakalım neler neler varmış. Pusulayı bir deneyeyim ben ya. Lan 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 çit gitti lan. Lan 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 lan. Lan çit. Yürü git lan. Yürü git. Vay, rengi ne kadar güzelmiş.
Dışarıdaki evi bayağı güzel yapmıştık ama ya. Lan. Arkadaşlar sizinle bir maceraya gireceğim. Hatta bir bomba düşeceğiz. Şöyle bombayı alalım. Her yere bomba koy abi. Koy abi. Koyduğun kadar koy. Koy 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 koy. Her yer bomba olsun. Şöyle bir yer yer yeri bir kazacağım. Yeri kaz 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 kaz. Kaz kaz kaz. Yeterli. Aynen. Koy bombaların hepsini. Tamam, şuralarda biraz koy. Şöyle bir yukarıdan bakalım, şuralarda koy. Şimdi şuralarda koy. Tamam, yeterli bu kadar. Çakmak taşı. Şimdi güzel bir şey bekliyor bizi. Çat. Pat. Her yer patladı. Hop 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 hop. Oo. Aa bak şuradakiler patlamadı. Patlatalım hemen ya şuradakileri de. Bam. Oo, her yer su oldu. Vay, bayağı açtım ben burayı. İşte arkadaşlar. Bizim kaldığımız bölge burası şu an. Biz şurada şu an kalıyoruz yani. Şurada. Şuradan da giriş yapıyoruz. Hop. Şimdi yer altına gidelim.
Kapıyı da kapattık. Hop hop. Arkadaşlar ee, dilersem videoyu burada kapatacağım. Tabi ben de gideceğim. Daha demin annem geldi. Dedi ki gidiyor dedi. Yani ben de gitmem lazım. Ee, bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hatta benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Abone olmayı unutmayın.